SEYHANIN Mutfak Aşkı'ndan hepinize yeniden merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sizlere selamlarımı da sunuyorum. Kek yaptım ama normal yaş pastayı kesinlikle aratmıyor. Her katmanı ile mükemmel bir lezzet oldu. Kesinlikle yapımı da çok kolay, çok pratik. Bu çikolatalı, kremalı kek nasıl yapılıyormuş, hangi malzemelerden? İşte buyurun malzemeler listesine geçelim. Şöyle 200 milimlik su bardakları ile ama hani yarım su bardağı ayçiçek yağı, yarım su bardağı şeker, 1 su bardağı ekstradan biraz daha un ilave ediyoruz. Açıklamalar kısmına ben yazacağım. Bir paket un, yani 1 su bardağı un gösterdim orada. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ve yarım su bardağı süt. Kreması için, en üst katmanı için, çikolatalı katmanı için 1 su bardağı süt, 1 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı nişasta, 150 gramlık bitter damla çikolata. Sizler tablette kullanabilirsiniz veya sütlü çikolata da kullanabilirsiniz. Orta kısmı için bir paket krem şanti. 3 adet yumurtamız var. Malzemeler kısmında göstermedim ben. Çünkü yiyenlerim var yanımda ve o an için böyle yumurtaları koymak aklıma gelmedi. Onlarla da bir yandan sohbet ediyorum böyle. Şimdi yumurtaları çırpıyoruz. Tabii yeğenim bana yardımcı oluyor. Tatlı kızımız bana yardımcı oluyor çırpmada. Bir hayli böyle pastadır, hamur işidir yapmada çok hevesli. Şimdi diğer bir çırpabildiğimiz kadar elektrikli çırpıcımız yok maalesef, köydeyiz hala. Ve el çırpıcısı ile işte yeğenimle birlikte artık bu kadarını çırptık. Diğer geri kalan tüm malzemeleri gördüğünüz gibi koyduk. Tekrardan böyle bir çırpma işlemi yaptık. Şöyle yarım su bardağından 1 santim az un daha ilave ettim. Çünkü 1 su bardağı un çok cıvık bir kıvam aldırdı. Bu yüzden bakın bu şekilde biraz daha çırpacağım ben. Böyle kıvamı hani tam kek hamuru ayarında olacak. Yeğenim margarin ile yağlama yaptı tepsiyi. Bu şekilde bir kalıbımız var. Minik elleriyle sağ olsun yağladı. Ve ben kek harcımı koyuyorum. Önceden ısınmış fırının içine koyuyoruz. Fırında kekimiz pişerken biz krem şantisini hazırlıyoruz. Çünkü dolapta biraz soğuması lazım, dinlenmesi lazım. Yoksa cıvık kıvamlı kalacak. Yani bu da hiç hoş bir görüntü olmaz. Şimdi şöyle ben biraz çırptıktan sonra yeğenim devralmak istedi çırpma işlemini. Öyle minik elleriyle oturdu yere güzel güzel çırpıyor canım benim.
Şimdi krem şantimizi de hazırladık. Buzdolabına koyduk. En üst çikolatalı kısmını, yani ganaj, aslında siz bir paket sıvı krema ve çikolata ile de bu işlemi çok daha kısa bir şekilde halledebilirsiniz. Sıvı krema olmadığı için ben malum köydeyim. Yine yeğenim bana hep çırpma işleminde sağ olsun böyle bir hayli yardımcı oldu. Şimdi çırpma işlemini yaparken ben de çikolatasını ilave ettim. Artık ocağın altını kapatıyoruz çünkü bir hayli koyulaşmıştı kremamız. Şimdi kekimizde, yani fırınımız, köydeki fırın gerçekten çok hızlı kızartıyor altını ve üstünü. Böyle yakma derecesine geliyor. Bazı yerleri hani çok hızlı kızartıyor, bazı yerleri daha beyazımsı kalıyor. İşte artık olduğu kadarıyla kekimizi pişirdik ama ortası mükemmeldi. Gerçekten sünger dokusu vardı. Sizlere yakından göstermeye çalıştım en son kısımda ama hani çok da verimli olmadı iç dokusu. Ama yumuşacık bir kek elde ettik. Şimdi orta kısmının krem şantisini sürdük. Onun da üstünün çikolatalı ganaj kısmını diyelim, ganaj diyelim veya sos diyebiliriz, çikolatalı sos. Onu da hazırladık ve benim yerime yeğenlerim afiyetlice tadına bakıyorlar. Bir kız bir oğlan yeğenim var yanımda. Çok tatlılar. Böyle afiyetlice yerken tabii ki onlar biraz acele ettiler. Bu yüzden normalde sizler yaptığınızda, bu da erkek yeğenim minik elleriyle çikolatalı pastasını veya kek diyelim, çikolatalı keki yemeye çalışıyor. Böyle gerçekten hani lezzeti güzeldi ama şunu diyeceğim. Sizlerin acelesi yoksa bir gün, yarım gün veya bir gün dinlendirirseniz, çünkü bu aslında bir nevi kekten ziyade pastada oldu aynı zamanda. Yani krema kısımları çok daha verimli olacaktır. Yaklaştırmaya da çalıştım. Süngerimsi dokusunu görün diye, artık ne kadar görebildiyseniz. Ve ben bir videomun sonuna geldim. Yeğenlerimle birlikte harika çikolatalı kek yaptık. Umarım takiptesinizdir. Takipte olmayanlar takip ederseniz sevinirim. Like atalım. Hoşça kalın.